2015 yılında Türkiye'de en çok okunan, paylaşılan, okullarda okutulan Almanca, Rusça, Arapça, İngilizce, İspanyolca, İtalyanca'ya çevirisi yapılan, tiyatroya uyarlanan, 2017 yılında üniversite kütüphanelerinden en çok ödünç alınan kitap olan Kürk Mantolu Madonna'nın yazarı Sabahattin Ali'den bugün podcast'imizde bahsedeceğiz. Kendisi 25 Şubat 1907 doğumludur. Annesi Hüsniye Hanım ruhsal sorunlarından dolayı defalarca intihara kalkışmıştır. Annesinin ruhsal problemi ve ailesinin yaşadığı maddi zorluklar çocukluğunu etkilemiştir. İnsanlara karşı kapalı, arkadaşlarının oyununa katılmayan, kendi halinde takılmayı seven, daha çok evde kitap okuyan ve resim çizen bir çocuk olan Sabahattin Ali tüm zorluklara rağmen başarılı bir öğrenci olmuştur. Kendisi ilk eserini 17 yaşında yazmıştır. Yaşamı boyunca eserlerini birden fazla dergide yayımlamıştır. 19 adet eseri, 4 şiir kitabı, 100'den fazla şiiri, tiyatrosu ve öyküleri bulunmaktadır. Cumhuriyet dönemi yazarı olup birçok önemli şahsiyetle aynı dönemde yaşamıştır. Örneğin Tevfik Fikret, Atatürk, İnönü, Halit Ziya, Nihal Atsız. Eserlerinde toplumcu gerçekçi bakışıyla Anadolu'nun problemlerini anlatmıştır. Anadolu'yu saf ve katkısız anlatan birçok eser okumama rağmen kendisi her kitabında beni etkilemeyi başarmıştır. Zaten gerçekçi bir yazımı olmasa kitaplarında anlatılan yalnızlık, aşk, hayatın acıları bu kadar hissedemezdim. Kendisi aynı zamanda Almanca öğretmeniydi. Birçok kez hapse girdi, hapisteki gözlemleri kitaplarına yansıdı. Bir arkadaş istiyorum. Benimle konuşmadan beni tamamen anlayacak, benimle karşı karşıya saatlerce hiç konuşmadan oturabilecek bir arkadaş sözleriyle kitaplarında izlenen yalnızlığın sebebini anlarız. Ama unutma, taş duvarlar arasındaki karanlığımın senden başka penceresi yok sözleriyle neden kitaplarında pek iç açıcı hikayelerin bulunmadığını anlayabiliriz. Kendisi yaşadığı bir dönemde bir ödüle layık görülmemiştir. Dönemin tek partili siyasi yapısından şikayetçi bir siyasi görüşe sahip oluşundan komünist iddialarıyla pek de toz pembe bir hayata sahip değildir. Başarılı bir yazar olmasına rağmen dönemin parti ve toplantıları içinde yer alışı yazarlık hayatına odaklanmasını engellemiştir. Tarihler 1948'i gösterdiğinde gazeteleri sarsan bir cinayetle öldürülmüş ve günümüzde mezarı bile bulunmamaktadır.
Kendisine yapılan baskılara dayanamayıp Bulgaristan'a kaçmak için hapiste tanıştığı insan kaçakçısı arkadaşına kaçmak istediğini söyler. Arkadaşı onu Ali Ertekin'e yönlendirir. 19 Kasım 1948'de yolculuğa çıkarlar. Sabahattin Ali'nin bedeni Bulgaristan sınırlarında çürümüş, tanınamayacak bir halde bütün dişleri dökülmüş, kolundaki kemikleri de bulunamamıştır. Sabahattin Ali askerlik döneminde dişlerini çektirip takma diş taktırmıştı. Kolu ise bu dönemde kırılmıştı. Yani cesedin kimliği birileri tarafından saklanmıştı. Hemen tutuklandı. İfadesinde o Bulgaristan'a gidip Ruslarla birlikte büyük bir eylem yapacaktı. Vatani görevimi yerine getirdim dese de polis onun kiralık katil olduğunu düşünüyordu. Peki neden Sabahattin Ali bir insan kaçakçısına fikirlerini bu kadar açık bir şekilde söylesin ki? Duruşmalar yapılırken kamuoyu birçok farklı iddia ortaya attı. Sabahattin Ali'nin ölmediğini, Bulgaristan'a sağ salim ulaştığını, Ali Ertekin'in katil rolü yaptığını ya da Sabahattin Ali'nin komünistler tarafından bilgi sızdırdığı için öldürüldüğünü, bir farklı ve en güçlü iddia ise Sabahattin Ali'nin tam sınırı geçecekken Milli Emniyet tarafından yakalanıp sorgu sırasında öldürülüp cesedinin bulunamaması için atıldığıydı. Ali Ertekin ise katil rolü yapıp bu olayı örtbas etmişti. Tüm bu davalar sonucu böylesine bir cinayet ne yazık ki Ali Ertekin'in 4 yıl hapis cezası almasıyla kapatıldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.